Mazlumun da zalimin de kimliğine asla bakmadık. Küresel ölçekte barıştan, huzurdan, demokrasi, güvenlik ve istikrardan başka hiçbir gayemiz yoktur.
Dünya siyasetini domine eden ülkelerde iki bakış açısı var. Bir, kaostan, krizden beslenenler, bir de barıştan, istikrardan yana mücadele edip kazan kazan anlayışıyla siyaset inşa edenler. Cumhurbaşkanı Erdoğan her daim mazlumun gözyaşını silme siyaseti izledi.
Özellikle işte gördüğünüz gibi Aylan bebeği dünya çok çabuk unuttu. Unutmayın ki bir gün ola ki aynı durum sizlerin de başına gelebilir.
Zira Erdoğan'ın dünyasında mazluma el uzatmak, zalime karşı durmak hem inancının hem hayatının merkezinde yer alıyor. Avrupa'da, Afrika'da, Güney Asya'da işte bu anlayışla siyaset güdüyor. İsterseniz küçük bir liste yapalım, durumu hatırlatalım. Örneğin Karabağ Ermenistan işgalinden kurtarıldı. Ama Ermenistan'a hasmane bir siyaset izlemek yerine zeytin dalı uzatıldı.
Gelin 6 ülke bir platform oluşturalım. Rusya, Türkiye, Azerbaycan, İran, Ermenistan ve Gürcistan. Bu platformla birlikte artık bölgede bir sükunet meydana gelsin.
Rusya ile Ukrayna'yı aynı masaya oturtup tahıl koridoru anlaşmasını imzalattıran bir Erdoğan var. Hatta eğer İngiltere son anda çomak sokmasaydı barışı da inşa edecekti. Oysa Erdoğan barıştan yanayken Batı cephesi Rusya'yı zayıflatma adına Ukraynalıları ölüme yolluyordu.
Adil bir barışın mümkün olması için şüphesiz ki güçlü olduğunu bildiğimiz ülkelerin barıştan yana tavrını ortaya koyması lazım. Az önce de ifade ettiğim gibi barışın kaybedeni olmaz.
Yine bir başka kriz noktası Somali ve Etiyopya. Her iki ülkenin liderini Ankara'da buluşturup barıştıran bir Erdoğan var karşımızda. Avrupa güvenlik mimarisini inşa ederken artık Türkiye'yi de masaya davet etmek zorunda hissediyor. Türkiye'nin savunma sanayisinde ortaya koyduğu atılım aynı zamanda barışın da güvencesi haline geliyor. Yani bir anlamda Türkiye yurtta sulh, cihanda sulh ilkesini istiyorsan sulhu salah, hazır ol cenge anlayışıyla inşa ediyor.
Balkanlara, Libya'ya istikrar için destek veren, Güney Asya'daki Hindistan-Pakistan krizinde etkin rol oynayan bir Türkiye var. Pakistan Başbakanı Şerif'in Türkçe mesajları tüm bu süreçlerin bir yansıması. Bu yüzden Türkiye'nin nereden nereye geldiğini iyi okumak gerekiyor. Erdoğan'ın insan odaklı diplomasi anlayışı artık kapıların daha kolay açılmasına vesile oluyor. İspanya'nın, İtalya'nın Türkiye'ye yakınlaşmasında hep bu anlayışın etkisi var.
İtalya merkezli olarak var olunca hem kuvvetli noktalarımız daha kuvvetli olacak hem de bütün Avrupa'ya yönelik olarak yeni fırsatlar oluşturacak. Ama Türkiye ile işbirliğimiz sadece bir tek sahada değil. Hükümet alanında ne kadar, hükümetler arasında ne kadar çok mutabakat imzaladığımızı gördük.
Diplomasinin kalbi Türkiye'de çarpıyor. Barışın anahtarı İstanbul'da mı soruları artık daha sık soruluyor. Irak, bölgesel istikrarda Türkiye ile birlikte hareket etmek için açık açık irade ortaya koyuyor.
Irak'ın huzuru ve istikrarını hiçbir zaman ülkemizden ayrı tutmadık, tutmuyoruz.
Suriye lideri Eşşara'nın Suudi Arabistan'daki zirvede Trump'la birlikte verdiği pozda elbette Türkiye'nin de payı bulunuyor.
Ehlen ve sehlen. Elhamdülillah, şükran.
Aslında tüm bu meseleyi özetleyen bir görüntüyle analiz haberimizi tamamlayabiliriz. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın Erdoğan'la görüştüm, Suriye'ye yaptırımları kaldırıyoruz açıklamasının ardından Suriye Ekonomi Bakanı Nidal Şah'ın sevinç gözyaşlarıyla Türkiye'ye teşekkür etmesi belki de binlerce kelimeye bedeldi. Zira Erdoğan yeni dünya düzeninin mazlumların acıları üzerinden değil, sevinç gözyaşlarıyla kurulmasını istiyor. Türkiye'nin de yeni dünya düzeninde yerini alabilmesi, mazlumların umudu olabilmesi için geceli gündüzlü çalışıyor. Takdir milletin elbette.